Sonuçta
Archie Brown'u niye kadro dışı bırakıyoruz mesela? Ben Szymański, İrfan Can'ı anladım. Eski oyuncular bir de.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Archie Brown'u niye kadro dışı bırakıyor Fenerbahçe? Onu ben çözemedim.
Son dönemde düşen performansı.
Düşen performansı varsa bütün kadroyu kadro dışı bırakmak lazım.
Kerem'in Brown'u etkilediği söyleniyor. Katılıyor musun?
Hiç katılmıyorum. Archie Brown'u aldığın dönemki oynadığın oyunla şimdi oynadığın oyun arasında fark var mı? Var. Belki kişisel hayatında problemler de vardır. Hani anlatılanlar var. Ben bunları dedikodu mahiyetinde gördüğüm için çok da ilgilenmediğim meseleler.
Hı hı.
Öyle bir moral bozukluğu da olabilir. Bunun da çözümü var bu arada. Hani psikologlar var vesaire. Ama hani niye Archie Brown'u Fenerbahçe bir ay önce aldığı, 2 ay önce aldığı oyuncuyu hani çok övgülerle aldığı bir de. Hani Milan'ın elinden kaptık. Uçağa binmişti, bir baktı rota değişti, Milano'ya değil İstanbul'a gidiyordu. Böyle hani büyük büyük haberler yapılan oyuncuyu bir anda niye kadro dışı bırakıyor? Kadro dışı meselesi biraz böyle önemli bir hani şey olması lazım. İçi boş hale getirilmemesi gerekiyor. Bu efsane gibi. Bu takımın efsanesi.
Hı hı.
Bomboş, bomboş bir efsane aslında yani. İçinin bir şey doldurulması lazım. Kadro dışı ya gayri ahlaki bir şey olması lazım ya şiddetle alakalı bir durum olması lazım. Form düşüklüğü var, kadro dışı bırakalım. O zaman abi Fenerbahçe'nin baya baya yani 11-12 kişi falan kadro dışı bırakması lazım. İki tane gazeteci de yani birisi Ahmet Selim Kul, birisi İrfan 25 kadro dışılar olacak demişler. Sordum, ben doğrulatamadım ama onlar doğrulatmışlar ki haberini yapmışlar. Merak ediyorum kim olacağını. Nedenlerini de merak ediyorum çünkü neden de sunman lazım.